Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda miui on üçten bahsedeceğiz biraz arkadaşlar. Hazırsanız videonun detaylarına geçiyorum. Çok yakında biliyorsunuz ki arkadaşlar miui on üç yayımlanacak. Xiaomi bunların ayak seslerini ufaktan ufaktan hissettiriyor. miui on üç ile beraber gelecek yeniliklere isterseniz beraber bir göz atalım. Nasıl yenilikler karşılıyor bizi? Hemen bahsedelim. Ee, en başta şunu belirtelim. Xiaomi özellikle sistemin akıcılığından ziyade bence daha çok görselliğe, görüntüye zaman harcıyor. miui on üç ile beraber yepyeni widgetlar karşımıza çıkacak. Yani şu anki widgetlardan çok farklı widgetlar göreceğiz. Bu widgetlar tabii ki bize bir yerlerden tanıdık da geliyor aslında. Bu widgetlar arkadaşlar iOS on dört ile beraber iOS on dört on beşteki widgetlara, yani iPhone telefonlarda alışık olduğumuz widgetlara çok benzeyecek. Hemen kısaca ben birkaç tanesini size göstereyim. Hava durumu ve diğer widgetlar çok fazla benzeyecek arkadaşlar. Ben miui on üç ile beraber telefonlarımıza gelecek hava durumu widget'ını göstereyim hızlı bir şekilde size. Burada arkadaşlar mesela böyle bir widget gelecek. Yine şu şekilde büyük bir widget gelecek. Böyle bir widget ve yine, e, iPhone'larda çok fazla alışık olduğumuz bu widget'ta Xiaomi'lerde miui on üçte beraber gelecek widget'lar. Yani iPhone'ların widget'larını çok fazla göreceğiz biz miui on üçte arkadaşlar. Başka widget'lar var mı? Neler var karşımıza? Neler çıkacak widget'larda? Fotoğraflar widget'ları gelecek arkadaşlar. Bu şekilde biz istediğimiz fotoğrafları ana ekranımıza widget şeklinde ekleyebileceğiz. Çok fazla seçenek de sunacak bize Xiaomi. Aslında geliştirmeler yapınca evet iPhone'dan belli başlı widget'ları, belli başlı şeyleri, özellikleri alıyor ama bence üzerine koyarak alıyor arkadaşlar. Yani öyle motomot widget'ları almıyoruz. Pili ekledim ana ekranıma. Ekledim, oldu, bitti. Tabii ki şu anda ben Çin sürümünü kullanıyorum arkadaşlar ve bu uygulamaların hepsini güncelledim. O yüzden bende widget'lar var ama bunlar miui on üçle beraber telefonumuza gelecek. Aslında miui on ikinin özellikleri değil bunlar. Böyle arkadaşlar pil widget'ımızı ekledik. Daha fazlası da var. miui on üçle beraber telefonlara gelen yeni bir özellik, yeni bir yenilik ise kontrol merkezimizi biraz daha özelleştirebileceğiz. Biraz daha genişleteceğiz. Biraz daha fazla, yani öncekinden daha fazla bilgiler görebileceğiz. Şu anki miui on iki kontrol merkezimiz bu şekilde. Buraya çok farklı birkaç özellik daha eklenecek ki onun görüntülerini de ekrana yansıtmış olacağım. Şu anda bu özelliği, yani bu yeni özelliği biz telefonlarımıza kuramıyoruz. O yüzden net olarak gösteremiyorum. Sadece fotoğraflardan gösteriyorum size. Böyle kontrol merkezimizde biraz daha değişecek ki biliyorsunuz miui on iki ile beraber kontrol merkezimiz tamamen değişmişti. Tamamen değişen kontrol merkezimize birkaç yeni özellik daha ekleniyor miui on üç ile beraber.
M I U I on üçte beraber özellikle Samsung telefonlarda aşina olduğumuz, alışık olduğumuz bir Edge panel var. O M I U I on üçlere geliyor. M I U I on üçte beraber Xiaomi telefonlara geliyor. Akıllı araç kutusu deniyor buna arkadaşlar. Tıpkı Samsung'larda olduğu gibi yandan çekerek bazı kısa yollara, bazı kısa özelliklere, e, yandan ulaşabileceğiz arkadaşlar. Yine onun da özelliği henüz tam bulamadım. O yüzden gösteremiyorum ama e, resimlerini ekliyorum arkadaşlar. Oradan da detaylı bilgisine ulaşabilirsiniz. Samsung'dakini kısa bir şekilde göstereyim. Mesela şu şekilde arkadaşlar. Samsung'da böyle yana doğru çektiğimizde, yandan çektiğimizde gördüğünüz gibi Edge paneli karşımıza çıkıyor. Bunu çeşitli şekillerde özelleştirebiliyoruz. Bunun bir benzeri akıllı araç kutusu olarak M I U I on üçle beraber Xiaomi telefonlara da gelecek. Son olarak paylaşılan görsellerden anladığımız kadarıyla arkadaşlar, launcher'ımız, yani ana ekranımızda, launcher'ımızda, e, yine çeşitli ufak tefek değişiklikler olacak. Mesela şu sayfaları çevirirken ki animasyonlar değişecek ki şu anda zaten var böyle animasyonlar, geçiş efektleri bir sürü var. Bunlara yeni animasyonlar eklenecek. Simgeler değişebilir arkadaşlar bunun yanında. Simgelerde ufak tefek değişiklikler görebiliriz ya da yeni bir simge paketi görebiliriz ki, e, her böyle yeni sürüm tanıtıldığında aslında yeni simge paketleri de tanıtılıyor. Dolayısıyla burada da yeni simge paketleri görebiliriz aslında arkadaşlar. Yani launcher'ımızda da ufak tefek yeni değişiklikler olacak. Ee, bu şekilde M I U I on üçte sızıntılar böyleydi arkadaşlar. Xiaomi'nin M I U I on üç sistemi görsellik ön plana çıkacak şekilde değişikliklere uğruyor. Yani en azından bizim, e, sızıntılardan anladığımız bunlar arkadaşlar. Bakalım yeni sistem M I U I on üç bize nasıl yenilikler getirecek? Hep beraber aslında ben de çok fazla merak ediyorum. E, zaten çıkar çıkmaz da ben videosunu çekeceğim. M I U I on ikide on iki buçukta olduğu gibi on üçü de hızlı bir şekilde size ulaştıracağım. Telefonuma yükleyeceğim. Şu anda çıkmasını bekliyorum. Videoyu burada bitiriyorum sevgili dostlar. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.